2018 model Ford Courier Delüx paket aracımız. Orijinal tuş takımımızda çıta ve tuş değişimiyle sabitleyici montajı gerçekleştirdik aracımızda. Sabitleyicimizin yapısı, iç aydınlatması aracın orijinal renginde. Cruise aktif, hız artırma, hız düşürme, hafızadan çıkartma ve tekrar çağırma şeklinde çalışan sistemimiz var. Aracımızın şu şekilde göstereceğim. İlk açtığımızda zaten sağ tarafta cruise ibaremiz yanıyor, görüyorsunuz. Aynı zamanda ekranda da sabitleyici çalıştırdığımızda set yazımız gelecektir. Fabrikasyon sistemin Titanium ve Titanium Plus paketlerdeki sistemin birebir aynısı. Gizli özellik kodlamaları gerçekleştirdik aracımızda. Kitleme tuşuna iki defa bastığımızda kilit korna geri bildirim verecek. Kapımız tam örtülmedi. Kitlemek istediğimizde çift korna ile bildirim verecek. Hareket halinde kapı kilitlemesi ve kalorifer yardımcı ısıtıcı, müşterimize hayırlı olsun, güzel günlerde kullanması dileğiyle.